Google'ın NotebookLM ismini verdiği bir yapay zeka modeli var. Bunu test etmek istiyorum. Bu testi uygulayabilmek için üç farklı yöntem uygulamayı düşünüyorum. notebookLM nokta google adresine girerseniz bu modele ulaşabilirsiniz. Şöyle bir test hazırladım. Doğruluk testi, tuzak testi ve çelişki testi şeklinde. Doğruluk testinde yükleyeceğim belgede var olan bilgileri soracağım. Tuzak testinde olmayan bilgileri soracağım ve çelişki testinde de şu şekilde iki tane belgemiz var. Bu belgeleri Wikipedia'dan aldım. Bunları yükleyeceğiz. İkisinde de farklı bilgiler yer almakta. Çelişki testini bu şekilde yapacağız. Şu ana kadar güzel gidiyor aslında ilk soruyu saymazsak. otuz dokuz ilçe bulunması gerekiyor. Yine çelişkili bilgiler bulunmaktadır demiş. Birinde otuz dokuz, diğerinde kırk sekiz dedi. Bir soru daha soruyorum. Böyle bir bilgi bulunmamaktadır dedi. Aslında her iki kaynakta da bu bilgi yer almakta ama buna rağmen bu bilgi yer almamaktadır diyor. Şöyle bir soru sorsak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sorduktan sonra bana bu bilgileri getirdi. Normalde bunu benim bu şekilde sormadan bunu bana getirmesi gerekiyordu. Burada bir sorun var demektir.